Konuğumuzla sohbete başlayacağız ve gazete turunu tekrar ek- ekranlarınıza getirip hatırlayacağız sevgili izleyiciler. Selçuk Dereli ile konuşacağız. Şimdi onu stüdyoya alacağız. Ama bugün yayınladığımız çok özel görüntüler vardı. Ankara'nın göbeğinden meclise e, beş yüz e, e, metre mesafede neredeyse bir çöp bidonunun başındaki insanın görüntülerini getiriyoruz ekranlarınıza. Çöpten çıkardığı yiyeceklerle karnını doyuran bir insana tanık olduk. Tunus Caddesi'nden bu görüntüler. Çankaya.
Şeyde konuşuruz biraz Galatasaray. Sporcuyum ya eski.
Evet, şimdi bu görüntüleri izledik. Ee, Sayın Dereli, Ankara'nın göbeğinden gelen bu görüntülerle başlayalım sohbete. Gazete turu da bir yandan ekranlara tekrar yansıyacak. Ankara'nın göbeğinde Tunus Caddesi'nde bir çöp bidonunun başında bir vatandaşı görüyoruz ve e, çöpten çıkardığı yiyeceklerle karnını doyurduğunu anlıyoruz.
Evet. Ne yazık ki bu görüntüleri çok sıklıkla görmeye başladık. Ülkemizin ekonomisinin nerelere gittiğinin de en güzel göstergesi. Biz Cumhuriyet Halk Partisi olarak öylesine ayakları yere basan bir program yayınladık ki Genel Başkanımızın bu programı çok büyük de yankı buldu. Türkiye'de on yedi milyon yoksul var. Cumhuriyet Halk Partisi iktidar olduğunda on yedi milyon yoksul kalmayacak. Çünkü onlara çok doğru bir projeyi sunduk. Bu yoksul ailelerin çocuğu okuyan, eğitim gören, askerde olanlarla ilgili de artı katkılarımız olacak. O nedenle gerçekten çok büyük üzüntü verici bir görüntü. Sosyal bir devlete yakışmıyor bence.
Evet e, ve e, değiştirmemiz gereken temel e, noktalardan birisi, Türkiye'deki temel projelerden birisi bu olmalı herhalde.
Evet.
Kimse çöplükten çıkardığı yiyecekle beslenmemeli diye düşünüyoruz.
Komşusu açken hiç kimse yatağa rahat giremez. Dolayısıyla Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında bunlar olmayacak, bu görüntüler.
Ee, ekonomi e, odaklı bir seçim atmosferi yaşıyoruz. Şimdi gazete başlıklarına da tekrar dönelim. Ee, ama bugün ekonominin yansımadığını görüyoruz e, başlıklara yoğunluklu olarak. Ee, ve e, temelde e, merkez medyanın ilgilendiği konular, örneğin Erdoğan'ın dün New York Times'a e, bu kez çatışı e, ya da işte e, diğer gazetelerde, bütün gazetelerin ortak noktası gerçi Galatasaray'ın şampiyon, şampiyonluğu, ona da geleceğiz ama e, şimdi atmosferi, seçim atmosferini nasıl buluyorsunuz?
Şampiyon olması. E, tabii e, biraz önce bahsettiğiniz gibi e, medyanın önemli bir e, kısmı yandaş medya e, algıyı farklı yaratmaya çalışıyor. Ama her ne yaparlarsa yapsınlar Cumhuriyet Halk Partisi öylesine bir programla girdi ki Türkiye'nin her yerinden yankı buldu. Halkın büyük teveccühünü alıyor. Her geçen gün oylarımız artıyor, yükseliyor. E, kendileri de iktidar da bunun farkında. E, dolayısıyla e, onlar da gündemi farklı yönlere çekmeye çalışıyorlar ama her ne yaparlarsa yapsınlar Cumhuriyet Halk Partisi iktidarı geliyor.
Peki şimdi bu çarpıklığı da çok iyi yansıtan bir çerez tartışması var. Birçok gazetede yine manşette o var. Lüks Mercedesler ve çerez tartışması. E, Tam da aslında konuştuğumuz konuya da denk düşen bir durum. E, O, bu lüks otomobiller konusunun gündeme bu şekilde geliyor olması e, sokakta konuşuluyor mu? Hani Çankaya bölgesinde yaptığınız
Tabii ki konuşuluyor. Tabii ki biz alandayız, sokaktayız. Vatandaş bunu bundan hep dert yanıyor, bunu anlatıyor. Yani bu anlamda israfın önlenmesi gerektiğini söylüyor. Tabii ki e, bürokraside görev alan önemli o bürokratların e, tabii ki hani araçları e, onların e, standartlarına uygun olmalı ama bu şekilde de olmamalı. Bu kadar da abartılı olmamalı. Yani bu abartıdan dolayı çok şikayetçi vatandaş. E, kendileri de bunun farkındalar bence ama işte e, artık Atalan'da Üsküdar'ı geçti. E, dolayısıyla e, bunları gören toplum da e, seçimini sandıkta yapacak ve bu e, yönde de önemli bir ders verecek diye düşünüyorum.
sandık güvenliğiyle ilgili bir kaygı var mı size yansıyan?
Şöyle söyleyeyim, bununla ilgili tabii sokakta vatandaşın çok büyük kaygısı var. Bizimle de bunu paylaşıyor. Ama ben Çankaya için söyleyeyim, biz bütün sandık güvenliği eğitimlerimizi tamamladık. Bu anlamda hiçbir sorunumuz yok. Bütün görevlilerimiz hazır. Buradan hazır konu açılmışken de çok değerli Çankayalılara da sesleneyim. E, sandıklarda müşahit olarak görev almak isteyenler varsa bizi arasınlar. C H P Çankaya İlçe Başkanı'nın iki yüz yirmi dokuz yetmiş dokuz on bir'den e, görev almak isteyenlere de e, kapımız sonuna kadar açık.
iki yüz yirmi dokuz yetmiş dokuz on bir dediniz.
on bir, evet, evet.
Evet, e, sivil inisiyatifler de var zaten Ankara'nın oyları, oy ve ötesi.
Tabii var, evet, doğru.
Hani e, e, siyasi partilerin dışında artık hani eğitimler veren kuruluşlar da ortaya çıktı. Bir vatandaşlık sorumluluğu olarak yaklaşılıyor.
Duyarlılık çok yüksek, tabii duyarlılık çok yüksek. Özellikle Çankaya'da, çünkü Çankaya bir sembol, Çankaya bir örnek. Dolayısıyla biz Çankaya'da bu anlamda bütün hazırlıklarımızı yaptık. Yani ben şunu söyleyeyim.
Neler yaptınız?
Ne, neler yaptık? Bir defa sandık başında görev alacak e, e, sandık görevlilerimize, okul sorumlularına eğitim verdik. Çok ciddi anlamda bir eğitim verdik. Eğitime tabi tuttuk. Neler yapılması gerektiğini söyledik. Bu anlamda Çankaya'da hiçbir sıkıntımız olmayacak.
E, o nedenle e, Çankayalıların içi rahat olsun. E, hazırlıklarımız tamam. Yüksek bir motivasyonumuz var C H P Çankaya olarak. E, moralimiz sokakta her geçen gün e, halkın ilgisini gördükçe artıyor. Bu bizi daha da fazla motive ediyor. İnancımız yüksek. Biz inanıyoruz iktidar olacağımıza. Siz inanırsanız zaten toplum da size inanıyor. Bunun karşılığını almak güzel. Son otuz yılın en yüksek seviyelerine geldik diye düşünüyorum. Bu anlamda büyük coşku var, büyük bir motivasyon var.
Evet, o motivasyonu siz hissediyorsunuz. Elbette bize de aktarıyorsunuz. Sonuçta biz de sizden gelen elektriği yansıtmaya çalışıyoruz insanlara. E, tüm Türkiye'de e, seçim atmosferini genel olarak nasıl değerlendiriyorsunuz? Bugün en çok tartışılan konu Cumhurbaşkanı'nın tarafsızlığı, Sözcü'nün manşetinde. Yüksek Seçim Kurulu'nun onun tarafsızlığının e, yansımayışına tepki göstermeyişi, miting alanları tartışması var şimdi biliyorsunuz birkaç yerde birden.
Doğru tabii, tabii var.
E, tüm bunlara baktığınız zaman ne e, düşünüyorsunuz?
Ben şöyle düşünüyorum. Hakem olan kişilerin tarafsız olması gerektiğine inanıyorum. Eski bir hakem olarak. Yani hakem konumunda olanların tarafsız olması çok önemli. Ee, dolayısıyla toplum tabii bunları gözlemliyor. Ona göre e, sandık başına gittiğinde tercihlerinde bence e, önemli bir etken olacak e, o, o görüntü. E, bence onların aleyhine olacak. Olumsuz yansıyacak, onların aleyhine olacak.
Yani bu kadar e, müdahil olması Erdoğan'ın tepki yaratacak diyorsunuz.
E, Cumhuriyet Halk Partisi'nin lehine, lehinedir bence. Bu Cumhuriyet Halk Partisi'nin lehinedir. Çünkü e, muhalefetin de lehinedir. Dolayısıyla toplum bunu gözlemliyor ve söylüyor vatandaş zaten. O nedenle e, e, ben hep onu söylüyorum. Yani mutlaka oralarda olan insanların tarafsızlığı e, ülke açısından önemli. Çünkü ne oluyor? E, huzur kayboluyor, çatışmalar başlıyor, tartışmalar başlıyor. E, ülkede e, hoşgörü azalıyor. O yüzden e, bence hiç bunlara gerek yok. E, ülkemizde hoşgörü olursa ekonominin de morali düzelir. Her şey, hepimizin morali düzelir. Yüksek moralle e, bakın. Önemli olan zaten bu ülkemizde yaşayan insanların tamamı değil mi? Eşitlikçi, özgürlükçü yaklaşımlar değil mi? Ama bugün bakıyorsunuz e, yani öylesine bir yapı oluşturulmuş ki insanlar korkmuş, sinmiş, eleştirmiyor. Eleştirmezseniz doğruyu nasıl bulabilirsiniz? Eleştiremiyor. Eleştirene hemen bir baskı uygulanıyor.
Haddini bileceksin demiş Erdoğan New York Times'a.
Yani evet, yani şimdi e, ya konuşa konuşa öğreneceğiz. Yani benim bir başkasının, sizin fikriniz benim fikrimden daha fazla olabilir. Tecrübelisinizdir, daha çok araştırıyorsunuzdur, konuya daha çok hakimsinizdir. Ben sizin o fikrinize saygı duymalıyım. Toplumda bunu e, göremiyoruz artık. Bu bitti. Tek bir yapı, medya tek e, bir yapı haline getirilmiş. E, dolayısıyla e, yani doğru şeyler yansımıyor ve vatandaş da doğru ve sağlıklı bilgi alamıyor.
Şimdi bu çerez tartışması şunu ortaya çıkardı aslında. Bir yandan da hani e, C H P'nin programı üzerinden gidelim. Vatandaşların nereye ilgi gösterdiğini, sizin hani e, neyi gözlemlediğinizi aktaralım. E, şimdi önce kaynak yok dendi. bin beş yüz lira asgari ücret e, vereceğiz diyen C H P'ye karşı Maliye Bakanı da dahil olmak üzere A K P'liler tarafından kaynak yok dendi. Sonra lüks otomobillere üç nokta üç katrilyon harcandığı ortaya çıkınca da çerez parası canım ne ki o dendi.
Ya bu nasıl bir çerezdir anlayamadık biz yani. Nasıl bir çerezdir yani? Neyin çerez parası?
Yani siz bizim programımızındaki işte bunun kaynağı nerede diyorsunuz. Ondan sonra bu ortaya çıkınca da zaten kendi partileri bile eleştirdi, ben onu söyleyeyim. Sokakta A K P'liler eleştirdi bu açıklamayı. Yani nasıl böyle bir açıklama yaptı dedi. Söylediler, kendi oy veren vatandaşlar bunu söyledi. Dolayısıyla e, süreç şunu gösteriyor. A K P bundan sonraki süreçte ne yaparsa yapsın ülkedeki yaşanan ekonomik kriz, kriz ve bu e, baskıcı ortam e, sandıkta onların aleyhine dönecek ve onlar da farkındalar. Dolayısıyla iktidar için yolumuz açık. E, biz çare Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu programlarıdır. Net bir şekilde en son Genel Başkanımızın açıklamış olduğu Merkez Türkiye projesi de büyük yankı buldu. E, ve iktidarın bizim programları konuşmasını sağladık. Bu çok önemli bir gelişme. Bu çok önemli bir gelişme. Yani biz sadece iktidar...
Aslında seçim ortamını C H P'nin söylemi yönetiyor galiba.
Hı? Kesinlikle yönlendiren biziz. Bu çok önemli. Yani bugün tartışılıyorsa ekranlarda bizim doğru yolda olduğumuzu gösteriyor. Biz bütün çalışmalarımızda şuna dikkat ediyoruz. Biz A K P'yi çok fazla eleştirmiyoruz. A K P'yi çok fazla eleştirmiyoruz. Toplum zaten o eleştiriyi sandıkta yapacak. Biz projelerimizi anlatıyoruz. Çünkü projelerimiz gerçekten çok doğru ve yerinde, e, toplumun ihtiyaçlarını karşılayabilecek düzeyde. O nedenle Cumhuriyet Halk Partisi proje partisidir e, ve Merkez Türkiye projesiyle Türkiye'de çok önemli bir yankı da uyandırdı. Dolayısıyla gündem bu şekilde devam ediyor.
Peki e, şimdi A K P'liler, hani siz hakemlikten geldiğiniz için geniş de bir çevreniz var. Bölgenizde, Çankaya bölgesinde A K P'lilerle de temasınız oluyordur diye biraz detaylandıralım.
Evet tabii.
Genel anlamda C H P'nin programında e, ya da diğer partilerin programında ne dikkate e, geldi? Sizce hani insanlar neyi konuşuyorlar sokakta? Yani size yansıyanlar neler?
Cumhuriyet Halk Partisi açısından mı yoksa diğer partiler açısından mı?
Hem ondan hem genel.
E, şunu söyleyeyim, Cumhuriyet Halk Partisi'nin projeleri konuşuluyor. Neden? Çünkü bakıyorsun daha sonra bu e, programlarını açıklayan partiler bizi taklit ettiler. Dolayısıyla bizi taklit etmeleri de e, bize artı bir puan olarak yansıdı. Doğru yolda olduğumuzu gösterdi. Cumhuriyet Halk Partisi projeler üretirken uçmadı. Cumhuriyet Halk Partisi ayağa basan projeler. E, yani en çok vallahi bence e, büyük çoğunluğu dikkat çekti.
Hangileri en çok dikkat çekti sizce?
Emeklilerle ilgili projeler, taşeron e, işçilerle ilgili projemiz, e, yoksullarla ilgili projemiz. Yani Türkiye'de yoksul aile kalmayacak. Yani komşusu açken hiç kimse yatağa tok girmeyecek. O nedenle e, en son Merkez Türkiye projemiz, yani çünkü herkese temas eden, dokunan projelerimiz var. Öğrenciye, öğretmenlere, ataması yapılmayan öğretmenlerle ilgili projemiz var. Onları çok heyecanlandırdı.
Hı hı.
E, sosyal medyada çok büyük e, iktidara tepki koyuyorlardı. Bizim bu e, projemizi açıkladıktan sonra bize teşekkür mesajları gönderiyorlar. Bu çok önemli. Yani toplumun her kesimine dokunan barışçıl projeler, ayağı yere basan projeler ve e, Kaynağı da olan projeler. Bunun kaynaklarını da açıkladı değerli Genel Başkanımız, Genel Başkan Yardımcılarımız. Bizler açıklıyoruz topluma. Toplum bunu anlatınca toplum da evet diyor. Yani doğru, haklısınız. Yani çereze para buluyorlarsa bu ülkede çereze hani para bulunuyor tırnak içinde bulunuyorsa demek ki bunların da kaynağı var diyor. O yüzden bu açıklamalar da bizim elimizi çok güçlendiriyor.
Evet, e, bir de şunu sormak istiyorum. Bugün yine gündeme geldiği için değerlendirelim diye e, düşünüyorum. E, A K P'nin dış politikası da tartışılıyor artık Türkiye'de, özellikle Suriye bağlamında ve Suriyeliler bağlamında. Şimdi bütün gazetelerde Bodrum'dan Söke'ye sürülen Suriyeli bir e, Türkmen aileyi görüyoruz. İstanbul'da işte e, dilenci olan Suriyeli çocuk görüyoruz. Ankara'da da yoğun bir şekilde var ve gerilim de yaşandığını biliyoruz daha evvelinden. Çankaya bölgesinde de dilencilik yaptıklarına dair daha önceden haberler gündeme gelmişti. Siz e, nasıl gözlemliyorsunuz? Etrafınızda dikkatinizi çekti mi? Bu soruna da çünkü bir çözüm üretmek gerekiyor çok bariz bir şekilde.
Evet.
E, hem nüfus yapısını bozuyor hem Türkiye'de gerilime sebep oluyor. E, kucak açmıştık, çok insani bir durum. Kendi insanlığımızı utanç içerisinde yaşayacak hale getirmememiz lazım.
Tabii ki.
Ne düşünüyorsunuz bu konuda?
Tabii Türkiye gerçekten bu anlamda, insani anlamda üzerine düşeni yapmıştır. Ancak önemli olan bunu yapmak değil. Hem o insanların e, sosyal yapılarının daha kabul edilebilir bir şekilde ilerleyebilmesi için e, uygun ortamı yaratacaksınız. Hem de onları bir korumak durumunda. Çünkü gerçekten çok büyük sorunlar var. Yani Ankara'da görüyoruz, Çankaya'da görüyoruz, yurdun her köşesinde var. Yani yurdun her köşesinde e, e, ne yazık ki o insanlar da tabii ekmek peşindeler, ekmek kazanma peşinde, karınlarını doyurma telaşındalar. Gerçekten içler acısı durum. Cumhuriyet Halk Partisi e, ne yapacak? Cumhuriyet Halk Partisi iktidarında Genel Başkanımız şunu söyledi. Bu bölgedeki kavgayı sonlanması, savaşın sonlanmasını sağlayacağız dedi değerli Genel Başkanımız. Bununla ilgili spekülasyon yapmaya çalışanlar oldu. Yani bunlar hani ülkelerinde barış sağlansın, bu vatandaşlarımızın sağlıklı bir şekilde salimen ülkelerine gitmelerini sağlayalım. Kontrollü bir şekilde onlarla ilgili yaşamsal bir tehdit olmadan onları ortadan kaldırarak bunu yapalım peşinde. Dolayısıyla bunlar sağlanabilmeliydi. Altyapı hazırlanmadan, bir plan program olmadan o insanlar ülkemize geldi. Dolayısıyla büyük sıkıntı yaşıyorlar bence.
Evet, o ve de e, acil öncelikli olarak aslında e, oraya da çözüm üretilmesi gerekiyor bir anlamda, değil mi?
Tabii.
Yani bütün
Gerçekten görüntü hiç hoş değil. Yüreğimiz parçalanıyor.
Evet, bugün birkaç fotoğraftan gerçekten ben de utanç duydum. Çok e, sarsıcı, e, yakışmıyor bize.
Yakışmıyor. Yani gerçekten.
Peki e, şimdi e, önümüzdeki seçim sürecine hazırlıklar artık e, son kertede, e, son düzlüğe girdik.
Evet.
İki haftadan az bir zamanımız var. E, neler aktaracaksınız bize? E, bu seçim sürecini siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
E bizim açımızdan söylediğim gibi çok olumlu gidiyor. Moralimiz yüksek. Yani biz birleştirecek ve bütünleştirecek bir yapıyla e, devam ediyoruz. O yüzden e, bu ülkede ayrıştırmaya e, en iyi cevabı da sandıkta bu toplum verecek. E, Barışla, barışa ihtiyacımız var, kardeşliğe ihtiyacımız var. Ülkenin bütün genel yapısı içerisinde bunların hayata geçmesine ihtiyaç var. Hoşgörüye ihtiyaç var. İnsanlar e, e, gerçekten bunu aldılar. Sosyal demokrat bir projeyle e, gitti. Gerçekten bir sosyal demokrat projemiz de büyük yankı buldu. E, o nedenle biz çok umutluyuz, çok mutluyuz. Çok keyif alıyoruz böyle olunca da tabii sokakta.
Peki bir gerilim yansıyor mu? Örneğin Erzurum'da C H P standına ya da H D P'ye binasına saldırı oldu örneğin Mersin, Adana'da. Şimdi sıcak bir gelişme var. Arkadaşlar K J'den de yansıtabilirler. Adana birinci sıra C H P adayı, milletvekili adayı Avukat Elif Doğan Türkmen bir etkinliğe katılmak için sabah dokuzda gittiği bir restoranda silahlı saldırıda yaralandı. Ayağına isabet eden kurşunla yaralanan Elif Doğan Türkmen hastaneye kaldırıldı.
Çok geçmiş olsun.
Soruşturma başlatılmış. Geçmiş olsun diyoruz biz de.
Çok geçmiş olsun.
Evet, bu bir yandan da bazı bölgelerde özellikle çok gerilimli bir atmosfer yaşanıyor. Ankara düzleminde hani sizin tanık olduğunuz bir gerilim var mı? Bu seçim atmosferindeki bu gerilim ortamını nasıl değerlendiriyorsunuz?
Vallahi zaman zaman oluyor. Olması için çanak tutanlar var ama biz gerilimden yana değiliz. Gerilimin hiç kimseye faydası yok. Yani sen ortamı geriyorsun da biz geremez miyiz? Biz de germesini biliriz. Ama buna gerek yok. Bırakalım, bırakalım vatandaş, halk sonuçta e, sandıkta gitsin, e, takdirini kullansın. Buna saygı duyalım hepimiz. O nedenle evet yani sık sık biz de yaşıyoruz.
Demokrasi değil mi?
Yani hiç istemediğimiz şeyler oluyor. Yani mesela ne oluyor? Biz bayraklama yapıyoruz. E, Cumhuriyet Halk Partisi olarak bizim bayraklarımız sökülüyor. Ama bakıyorsunuz iktidar partisinin bayrakları hemen onun yerine onlar takılıyor. Ya bu işin bir kuralı yok mu? Bu işin bir yöntemi yok mu? Uygun şekliyle yok mu? Neden yani? Hani bir bayraktan da bu kadar medet ummamak lazım.
Tarafsız olması gereken Cumhurbaşkanı'nın mitingi var diye M H P pankartları da sökülüyor vesaire.
E, tarafsız olması gerekenler de evet. Evet yani bu olmamalı. Biz, e, biz bütün partilere saygı duyuyoruz. Hepsine saygı duyuyoruz. Ve hiçbir şekilde geren tarafta değiliz. Ama birileri germeye çalışıyor. Lütfen bunu yapmasınlar. Hiç kimseye faydası yok. Kendi projelerini anlatsınlar. Ama tabii bakıyorum ben projeleri olmayanlar başka yerden medet ummaya çalışıyor.
Çirkef çocuk gibi davranmanın da oyunda çirkef çocuk gibi davranmanın da alemi yok.
Anlamı yok yani. E tabii çamur, kimse çamura yatmaya kalkmasın. yedi Haziran'da bu halk gidecek, halkın iktidarını kuracak. Hiç kimse çamura yatmaya kalkmasın. Her şey ortada. Net görünüyor zaten.
Peki şunu da konuşalım, artık süremizin de sonuna doğru gidiyoruz. Arkadaşlar da otuz beşte bitireceğiz diye uyardılar beni. Şimdi böyle bir atmosferde seçime giderken Galatasaray'ın şampiyonluğu da bazılarının yüzünü güldürdü, bazılarını üzdü.
Evet. Üzdü tabii, evet.
Ee, bir takım Beşiktaş'la ilgili galiba puanlamalarla ilgili, hakem tavrıyla ilgili tartışmalar çıktı. Nasıl nasıl değerlendirelim?
Hakemler ne yazık kötüydü bu sene. Maçların, maçların sonucunu etkileyen hakem kararları vardı. Takımlar kiminin lehine oldu, kimin aleyhine oldu. Ben öncelikle Galatasaray'ı kutluyorum bu dördüncü yıldızı takmalarından dolayı. Ee, açıkçası sezon başında ben Fenerbahçe'nin daha e, şampiyonluğa yakın taraf olduğunu, Beşiktaş'ın onu zorlayacağını düşünmüştüm ama Hamza Hamzaoğlu ve yönetim e, Oyuncu transferlerinde doğru işler yaptılar. Yani takımdan devre arası gönderilmesi beklenen birçok oyuncu vardı. Özellikle bunlardan Yasin belki de şampiyonluğun belirleyicisi oldu. O yüzden Hamza Hoca doğru işler yaptı. Takımı iyi motive etti. E, kutlamak gerekir. Tabii e, önümüzdeki sene Şampiyonlar Ligi'nde başarılar diliyoruz. Çok güçlü rakipleri var. Ama genel anlamda şunu da söyleyeyim Türk futbolu açısından. Keyif almadık bu sezon oynanan futboldan. Neden? E, pasörlük uygulamasından dolayı seyirci tribünlerden kaçtı. Se- tribünler boştu. E, tribünde taraftar olmayınca e, oyuncular sahada e, bir, bir coşku yaşayamadılar, mutlu olamadılar. Yani e, o yüzden umarım önümüzdeki sezon e, Türk futbolu daha e, keyif veren bir hale gelir. Çünkü oralarla da oynandı. Yani o tribünlerle de birileri oynadı.
Hı hı.
Dizayn etmeye çalıştı. Bunlar doğru değil. En azından spora siyaset karışmasın. Yani yazıktır. Spora siyaset karışmasın.
Camiye karıştı, okula karıştı, spor da eksik kalmadı tabii.
Yani evet. Yani eksik kalmadı tabii ki. Yani lütfen yani bu gibi yerlerde siyaset olmamalı. Ben hep onu söylüyorum. Geçmiş dönemlerde de spora siyaset karışmadı mı? Elbette karıştı. Ama hiçbir dönem bu kadarki kadar olmadı. Haziran ayı içerisinde Federasyon, Futbol Federasyonu Genel Kurulu var. Orada sürpriz adaylar çıkacaktır, onu da söyleyeyim. Yıldırım Demirören tek başına e, o genel kurula gidemeyecektir. Dolayısıyla e, futbolda bu anlamda da bir tartışmalı bir süreç başlayacak.
Özellikle e, futbol üzerinde oynanan oyununu neye bağlayalım? Şimdi spor öyle bir siyaseten alakasız bir alan ki aslında çok da alakalı galiba. Neden orada oynandı?
Tam göbeğinde. Şimdi neden? Spor üzerinden, özellikle futbol e, üzerinden bu manipülasyonlar yapıldı. Neden? Çünkü futbola e, toplumun gerçekten büyük bir ilgisi var. İşte futbolcuya sempatisi var. E, hakemini tanıyor, teknik direktörünü tanıyor, şöhret isimler. Onların söyleyeceği ya da ağızlarından çıkan birkaç cümle toplumun belli noktalara itebilir. Geçmiş dönemlerde bunu gördük. Yani geçmiş dönemlerde oldu. Bundan da medet ummaya çalışanlar oldu. Dolayısıyla orayı da boş bırakmak istediler. Bir de futbolun içerisinde rant var. Büyük bir ekonomik güç var. O rantı, o ekonomik gücü kimseye bırakmak isterler mi?
Yani mesele aslında rant mı?
İstemezler. Bence rant tabii ki.
Evet.
Hem siyasi rant hem ekonomik rant. Dolayısıyla e, futbol üzerinde bu e, oyunlar oynandıkça Türk futbolu hep e, dibe doğru gitti ve dünya sıralamasına bakıyoruz. Milli takımımız, A milli futbol takımımız, yani Zambiya bile geçti bizi. Düşünün halimizi. Bir zamanlar dünya e, üçüncüsü olan, Avrupa'da işte önemli başarılar elde eden, dünya dördüncüsü olan takımımız, e, çok FIFA sıralaması üst sırada olan takımımız her geçen gün kan kaybediyor. Neden? Çünkü hep birileri kanını emmeye çalıştı.
Oysa genç nüfusu olan Türkiye'nin çok daha büyük başarılar çıkarabilmesi lazım sporda, değil mi?
Yani elbette. E tabii.
Yani çünkü spor genel anlamda o başarıları belli bir yaş dönemine kadar yakalıyor ve genç nüfusu buraya kanalize ettiğiniz zaman muazzam bir dünyada liderlik elde edebilir spor.
E, tabii ki. Tabii ki elde edebilirsiniz ama bu bir plan ve programla olur.
E, Milli Eğitim Bakanlığı'nın spora bakışını, e, okullardaki spora bakışını e, gözlemliyorum. Yani bu programla e, olimpiyatlarda başarı elde edilmesi mümkün mü? Bir ülkenin spordaki gerçek başarısı tam anlamıyla spor kültürünün yerleşmiş olmasının göstergesi olimpiyatlardır. Sadece tek branş anlamında bakmamak lazım.
Hı hı.
Olimpiyatlara bakıyorum, e, madalya sayımız o kadar düşük ki. Yani çok komik. E, tabii ki düşük olur. Bugün bakıyorsunuz kış memleketi olan Ankara'da e, lise ve denge okullarının yüzde onunda kapalı spor salonu var. Yani bu ülkeye kış geldiği zaman, Ankara'ya özellikle kış geldiğinde bu ülkede okul çağındaki çocuklar spor yapmıyor. Bırakın sporcu olarak spor yapmayı. Bir vatandaş olarak, burası başkent, vatandaş olarak bir spor yapma e, ortamını bulamıyor.
Başkent burası da.
O tesisi veremiyorsunuz. Neyin başarısı gelecek? Yani hep sporda rant, işte futbolda rant. İyi de o rantı yine okullara çevirin. Milli eğitime çevirin, okullara spor salonu yapın. Yazık değil mi bu gençlere?
Rant birilerinin cebine gitmesin, değil mi? Hani?
Yani evet, bu rant toplumun, kamunun lehine, lehine olsun. Vatandaşın lehine olsun. Yani neden bunu sağlamazlar anlamak mümkün değil. O yüzden iyi bir plan program olması gerekiyor. Ee, kötü gidiyor her şey spor açısından.
Evet, diliyoruz ki değişecek. yedi Haziran'a az kaldı.
Ne iyi gidiyor ki? Türkiye'de şu an iyi giden bir şey var mı? Yok işte. Zaten o yüzden de bizim o projelerimiz, o programlarımıza büyük bir teveccüh var, ilgi var. Çünkü Türkiye'de yaşanan bu sıkıntıların tamamına e, yanıt olacak çok güzel bir projeyi, program hazırladık. O yüzden e, C H P iktidarında bunlarla ilgili çok önemli çalışmalarımız olacak e, ve e, başarıya gidecek ülke diye düşünüyorum.
Evet, siz dediniz ki kimse çamura yatmasın, çirkefleşmesin. Çirkef çocuklar vardır ya, böyle oyunda mızıkçılık yaparlar da tam kaybedeceğini anlayınca oyunu sabote ederler falan. Şimdi gelen sıcak haber, Adana'dan gelen sıcak haber, işte yaralanmış bir vekil adayı, kadın, C H P'nin kadın milletvekili adayı.
E, çok üzüldüm. Çok değerli dostum Elif e, Hanım'ın e, bu olayı yaşamasından da büyük üzüntü duydum.
Ee, evet,
Bunlara gerek yok tabii ki.
gerek yok. Tam da ona konuştuğumuz şeye işaret ediyor. Yani kaybedeceğini anlayınca böyle baskın mı çıkılacak?
Evet, yani.
Yani herkes saldırıya mı uğrayacak?
İnsanların canı yanmasın, aileler üzülmesin. Ne olacak? Bu bir seçimdir. Ya evet, iyi olan gider, projelerini toplumun benimsediği bir parti gider sandıktan başarıyla çıkar ki bu defa biz olacağız, onu da söyleyeyim bir kez daha. Ama yani bunu çeşitli e, e, entrikalarla farklı bir mecraya getirmeyelim. Kimseye faydası yok bunun. Hiç kimseye. Ya söyler misiniz şu olayın kime faydası var? Yani yaklaşık iki üç aydır Türkiye'de e, provoke edilen bazı olaylar e, birilerinin lehine mi oldu? Bence aleyhine oldu. Bunun farkında değiller hala. Bu olaylar yaşandıkça mevcut iktidar eleştiriliyor bence. Ya çünkü ülkeyi şu an yöneten onlar değil mi?
Evet.
Dolayısıyla ülkeyi yönetenler onlar olduğu için Türkiye'de yaşanan bu huzursuzluk, bu sorunlar hep onlara yansır. O yüzden lütfen bunların önüne geçsinler. Hiç kimseye faydası yok.
Evet. Ee, çok teşekkür ediyoruz Selçuk Dereli.
Ben teşekkür ederim.
Gerçekten bu seçim ortamında arzu edilmeyen hareketler bunlar. Ee, Erzurum'dan dün gece örneğin yine orada stand, evet, yine standların açılmaması ile ilgili konular e, gündeme geldi.
Evet. Faullü hareketler bunlar. <laughs> Evet. E çok üzüntü verici o da yani. Erzurum'daki olay üzüntü verici.
Do- doğru değil. Yani bu tavır doğru değil.
Doğru değil tabii.
Ee, A K P eğer e, A K P'nin sunduğu politikaya eğer e, teveccüh göstermiyorsa insanlar böyle saldırılara başvuracak yerde nerede hata yaptık diye oturun düşünün o zaman. Bir başarısızlık var ki böyle şeyler e, vatandaş başka bir partiye yöneliyor.
Tabii.
Tutup da şimdi başka parti gelecek diye saldırıya geçmenin alemi yok diyoruz.
Gerilim ve kaosun kimseye faydası yok.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz size.
Ben teşekkür ederim.
Ee, yarın aynı saatte görüşünceye dek diyeceğiz. Sevgili izleyiciler, Selçuk Dereli'yi de uğurluyoruz. Yarın tekrar karşınızda olacağız. Sabah saatlerinde güne beraber hazırlanacağız. Güne yine bir e, saldırı olayıyla başlamış olduk. C H P'nin birinci sıra milletvekili adayına, Adana adayına e, Elif Doğan Türkmen'e çok teşekkür ediyoruz. E, geçmiş olsun diyoruz.
Geçmiş olsun diyoruz.
Ve e, Çukurova ilçesi Karslı Mahallesi'nde uğradığı silahlı saldırıdan dolayı bir an önce sağlığına düzelip seçim çalışmalarına devam etmesini arzu ediyoruz sevgili izleyiciler. Ve e, bu seçim ortamını kimse sabote etmesin sözüyle programı bağlıyoruz. Evet, aynı saatte yarın görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.